Hanımefendiler canlı yayınlar açmışlar. Bakıyorum hanımefendi necidir? Ne anlatır? Ne satar? Ne vermeye çalışıyor? Bu hanımefendi bir psikolog mu? Bir doktor mu? Avukat mı? Bir diyetisyen mi? Aile danışmanı mı? Nedir, ne anlatmaya çalışıyor bakıyorum. Şekline şemaline bakıyorum. Bildiğimiz bir ev hanımı, belki bir anne, belki bir eş. Yani baktığın zaman el ayağı düzgün de bir hanımefendiye benziyor. Ancak dakikalarca bakıyorum. Görmek için, öğrenmek için bakıyorum videoya, canlı yayına. İşte bilmem ne bey, hediye göndermiyorsun. Böyle cıvık cıvık hareketler, gevşek gevşek hareketler. Yani bir anneye, bir kadına yakışmayan hareketler. Bazısı da hiç yani bir canlı yayına hakim olabilecek bir kapasite de yok. Açmış kamerayı, sadece öyle bakıyor. İşte arada birileri geliyor, ona hoş geldin. Ötekine aa neredesin? İşte bilmem onlar nasıl oluyor, nedir bilmiyorum onları. Hediye atsana, kalp atsana, gül atsana. Her biri bir para karşılığı mıdır onu da bilmiyorum. Muhtemelen öyle de bir şey var herhalde. Sadece böyle bir şeyler isteme. Sonra kadınlıklarını öne çıkaran, işte vücutlarının bir takım yerlerini öne çıkaran çok böyle edepsizce, hayasızca hareketler. Yani bunların yüzünden etrafta, sokakta gördüğümüz insanları da artık böyle görmeye başladık, böyle zannetmeye başladık. Kadınla, kadınlık makamına vermiş oldukları şu zarara bir bakar mısınız? Anneliğe, eşliğe vermiş oldukları zarara bir bakar mısınız? Siz necisiniz ya? Siz necisiniz ya? Sabahın erken saatinde varsınız, canlı yayındasınız. Günün ortasında varsınız, canlı yayındasınız. Gecenin en geç vaktinde varsınız. Ya bir tanesi yataktan yayın yapıyor ya. Yataktan yayın yapıyor. Gözlerinin altını siliyor bilmem ne falan. İğrenç iğrenç. Bu mudur kadın ya? Ne hale geldi ya? Neyi yanlış yapıyoruz? Ne yanlış gidiyor bu ülkede? Düzeltmek için nereden başlamamız gerekiyor? Düzeltebilecek miyiz? Bunu da bilmiyorum ama çok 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 rahatsız edici bir durum. Allah aşkına hanımlar, bir kendinize gelin. Yahu beyler, Allah aşkına biraz adam olun. Şunlara prim vermeyin. Siz nasıl adamlarsınız yahu? Siz nasıl adamlarsınız yahu? Ya kıtlıktan mı çıktınız?
Hiç mi bir şey görmediniz? Şu ucube tavırlar karşısında yani anneniz gözünüzün önüne gelmiyor mu? Eşiniz gözünüzün önüne gelmiyor mu? Kız kardeşiniz gözünüzün önüne gelmiyor mu? Belki onların yaşında kızları olan adamlar dahi, ya kızınız gözünüzün önüne gelmiyor mu? Yapmayalım artık. Allah aşkına yapmayalım artık. Belki vurup kafalarını ezemeyiz ama ki hani böyle bir şeyi de önermiyorum da, ama en azından bunları yok sayarak, bu tür yayınları izlemeyerek onları belki bir şekilde pasifize edebiliriz. Lütfen. Hepimizin anası, bacısı, karısı, çoluğu çocuğu var. Şu güzel topluma yazık etmeyin. Birçok şey oldukça bozulmuş görünse de belki bir yerlerden başlayıp belki bir yerden sonrasını düzeltebiliriz. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.